One, two, three.
Hepinize merhaba Rozilerim. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben TOCALIFE Rose. Yanımda şu an size e, duyuru videosundaki bahsettiğim bir arkadaşım var.
Selamlar. <laughs> Şu an okuldayız. Okulun kütüphanesindeyiz. Yağmur annesine yakalanmazsa iyi olacak. İnşallah. İşte adım Nur. <laughs> Aslında gerçek adım Nurbanu. Böyle anlatacağım. Ölme ölme.
Mükemmel.
Gerçek adım Nurbanu ama siz kısaca Nur ya da Banu diyebilirsiniz. Bu kadar. Hadi bay bay. Otur, oturamadım.
Evet, bugün böyle bir salak saçma bir video niye çekiyoruz? Kör sağır pastası yapacağız. Ee, evet, ev daha hazır değil, görüyorsunuz. <laughs> Neyse, şimdi kör sağır pastası yapacağız. Malzemeler zaten var.
Fakir fakir dolabı gibi bir şey oldu arkadaşlar.
Fakir dolabı. Neyse, e, bandana ve kulaklık almayı unuttuk. Şey, iki dakika bekleyin. Evet, geri dön- <laughs> Geri döndük. Ee, kulaklık ve şey getirdik. Bir dakika. Ha, kulaklık ve şey getirdik.
Şeyi.
Şimdi <laughs> yazsız ya.
<laughs> Ben ben bununla oynatacağım, bana ne? Senin elinden şey yapamayacağım.
Ama onunla oynatırsan şey yapamazsın.
Tamam o zaman bekle. Sen buraya geç, ben burada oturacağım. Ha. <laughs> Otur. Oturamadın.
Bir dakika, hızlı modda mı? Ha. Evet arkadaşlar, e, Roziyelerim. Bugün sizlerle birlikte tekrar diyorum, kör sağır pastası yapacağız. Kimin kör kimin sağır olacağını daha karar vermedik.
Bana ne, bana ne, ben sağır olacağım, bana ne.
Ok. Lan. <laughs> Şimdi bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar dur, kamera yok lan. Neremle çekeceğim ben? Kamera yok. Neyse, çaktırmayın, kamera var gibi düşünün please. Ee, evet şimdi konu kör sağır pasta. <laughs> Kör sağır pasta yapması. Ben körüm yani. Eşyaları şeyleri ben yerleştireceğim. Nur ise
Arkadaşım biliyorlardır artık. Otur kes.
sus sus lan lan <laughs> sus.
Aa, döverim seni çocuk, döverim. <laughs>
Oha. O demek ki gördüğüm şaka mıydı?
Davet, davetsiz bir misafir geldi. Siz aldırmayın ona, boş verin. Şimdi biz başlayalım şeye.
Oh my god.
Dolabımızı açalım.
Ya bir sus. <laughs> Evet pardon. Şimdi kalkan lan.
Lan o kadar dip dibe olunur mu lan?
Kes.
Evet.
Hayırdır oğlum siz?
Şekeri de alalım. Al lan sen de bunu.
Vaa.
Uçuyor yalnız böğürtlen.
Şimdi sırayı ilk neyi katıyoruz?
Ay pasta.
Ver elime. Şunu açayım şuraya.
Neden bu soğuk havada üst kısa kollu giyindiniz ya?
Ee, vereyim. Şeker çocuğum tut.
Ha?
Şuraya mı?
Evet.
Açılsana lan. Neyse boş ver, açılır. Bir dakika.
Oo.
Evet şimdi.
Arkadaşlar şekeri açamadık. Kusura bakmayın. Onun yerine roz, rozu kullanacağız şimdi içine.
Ya salak.
Oo.
Rozu koyalım içine. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Süt almış mıydık biz?
Yü.
Lan süt yok. Bir dakika.
İnşallah bilgisayar ıslanmamıştır.
Ne diyorsun? Duymuyorum.
Süt yok. Ay.
Küfürbazaydı o.
<laughs> um, siz bu şeyi takılmayın bu karıya. Boş verin.
Süt, süt. Evet süt.
Karı sen misin?
Benim. Süt alıp geliyoruz.
Ha.
Evet süt alıp geldik. Şimdi ilk önce sütü koyacağız.
Oh my god.
Koyabilirsek.
Ha! Ne diyorsun?
Süt, süt.
O ne?
<laughs> Burada değil mi lan?
Ha?
Duyduğuma göre siz lezmişsiniz.
Aynen.
Aa!
Lezin anlamını biliyor mu çocuklar?
Ne diyor?
Lez diyor, lez. Neyse. Evet şimdi yumurta. Elime ver lan.
Ne?
Yumurta.
Hı? <laughs> Anlamadım, tekrar söyle.
Yumurta, yumurta.
Ha?
<laughs> Yumurta.
Ha, böğürtlen. Anladım. Okey.
Hayır, hayır, hayır. Yumurta, yumurta, yumurta.
Ne? Yumurta mı? Ay, arkadaşlar.
Gene hayır. <laughs>
Tamam, yumurta veriyorum. Al. Bak tut.
Sağ ol.
Kır.
Doğru yer mi?
Hayır.
Aa. Dur. Ya. Birleşir o sonra, çaktırma. Evet, böğürtlen. Ver elime.
Ne?
Ne onun elinde ne kal? Böğürtlen.
Pört pört. Öyle bir şey eklemiyoruz lan pastaya, uydurma.
Böğürtlen.
Videonun ağzına sıçıyorum ben.
Kör.
Aha.
Körtlen.
Böğürtlen.
Ha, yumurta tamam.
Hayır. Ah. <laughs> Hayır, hayır, hayır yapma.
Tamam veriyorum, tut.
Hayır, ya hayır.
Tamam verdim, koy içine.
Yumurta lan bu. Al şunu.
<laughs>
Bö ya yapmayın. Böğürtlen.
Ha, büyüklüğü anladım. Okey al. Ya bir git.
Hayırdır lan?
Bura değil mi?
Ah.
Ya.
<laughs>
Siz siz aldırmayın arkadaşlar.
Evet. Tamam. Şimdi bunu fırına koyacağız.
Ne?
Oh my god.
Fırına koyacağız.
Ha okey okey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben koyayım mı? Körsün sen, koyamazsın şimdi.
İşte amaç o.
Ha ok. Pat pat küt pat.
Lan ne yapıyorsun? Lan.
<laughs> Küt küt. Küt. Dur. Küt küt küt. Aa öldüm. <laughs>
Ya salak ya. Lan.
Lan lan lan.
<laughs> Şimdi bu burada mı?
Aha orada.
<laughs> Amına koyayım.
Nurbanu. Nurbanu.
Ee, şuna bir yerde.
Size bakıp bu manyaklar ne yapıyor diyor.
Yapsın.
Ne yapıyorsun fırın önünde? Gelsene şuraya.
Lan dur bir dur. Açıyoruz. Açıyoruz ne ya?
Ha.
Neyse. Ok olmuştur herhalde. Bekle. Sabret. La otursana. Hissediyorum oturmadığını. Ya o kırılmaz, otursana. He.
Biz şimdi sınıf şey dışarıdaydık. Şimdi bölüm dersindeyiz. Ders başladığı için bölüme geçtik arkadaşlar. Eğer hoca boş bırakırsa video öyle devam edeceğiz. Bırakmazsa artık başka gün olacak ama bırakır gibi. Biz pastamıza bakalım şimdi.
Arkadan gelen sesler için çok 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 özür dilerim. Sınıfta bazı öküzler olduğu için maalesef böyle oluyor. Neyse. Evet. Olmuştur bence. Bura mı?
Ha ne diyorsun? Ha?
Bura mı?
Ne?
Bura.
Aha ora ora.
Az önce bir ses kesikliği olmuş olabilir, sorayım. Lan pasta yanmış.
Aa.
Şey.
Lan pasta yandığını nasıl görüyor?
Sıcak çünkü. Aşırı sıcak.
Koy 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 koy.
Bunu al şunu. Şunu da al.
Ha.
Ne yapayım, bıraksana. Ha. Evet. Lan. Ben gözümü açıyorum. Sana kulaklığı çıkar.
Ne?
Ama yok yazdırdı.
Aç.
Neden çıkardık?
Video falan. Video bitti.
Nasıl bitti? Yedim ben.
Vallahi. A-
<laughs>
Yanlış da ama sen bilirsin.
Şş, ne demişler? Yanmış yeri yersen ileride kocan zengin olurmuş. Anladın?
Aha. Evet, video bu kadardı, kısa bir şey.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı ben de açıklarım. Belki ben de video atabilirim. Görüşmek üzere. İnşallah. Hadi.
Neyse, sizi bu deliği takmayın. Görüşürüz o zaman. Sizlerin hepinizi götünüzü öptüm. Mıcık, bay bay.